Hocam Allame ooo, ateş. Ya geceye böyle başlayacağım bu arada. Allame Lab Cypher 5, ben böyle bir şey görmedim. Geçen sadece girişini izledim, koptum, direkt başlıyorum abi. Bak ve dedim ki ben bunun tamamını izlemeyeyim. Bunu yayında izleyeyim diye yemin ediyorum sadece girişine baktım. Allame çıldırmış. Çıldırmış bu ekip.
Ey anlamaz hep gelir onlara zor tutacağım. Gelecek tabi oltama sor, yeni rapçiler hep benden kaçıyor.
Abi şu kadroya bak.
Tutup en son sikeceğim bir dinozor.
Asil.
Bakın onlar hepsinden hızlı kaçtı, yurt dışında olacaklar filozof. Bu satırların altında neler var gelip anlatsın sana bir diyalog.
Bir kere abi hemen şöyle başlayayım. Kadroda artık çıldırma seviyesine gelmiş. Bu Cypher'lara başladıkları zaman Allame, ya güzel bir kadro, enerjik, nefis beatler vesaireler falan her şey güzeldi ama şu kadroya bak abi. Yani Asil'le giriyor. Bir kere Asil yani bilmiyorum rap dünyasında ve ben yeni bir döneme geçildiğine inanıyorum. Artık o baydıran, saçma sapan, sözlerin hiçbir değer taşımadığı rap müzik herhalde kustu seviyesine geldi bence. Yani bayağı kustu seviyesinde kullanıldı ve artık devrini yavaş yavaş tamamlıyor gibi. Rap müzik değil. Bu tarz müzik artık rap şeyini tamamlıyor. Abi söz dinlemek istiyoruz ya. Biraz harbiden bir şeyler konuşan insan dinlemek istiyoruz. Hadi bir daha girsin.
Hep benden kaçıyor, tutup en son sikeceğim bir dinozor. Bakın onlar hepsinden hızlı kaçtı, yurt dışında olacaklar filozof. Bu satırların altında neler var gelip anlatsın sana bir
Müthiş sesini kullanıyor. Müthiş melodik kullanıyor. Ama bir yandan da akan çok güzel bir flow var. Tabii zaten Asil'in flow hep öyleydi.
diyalog. Kancık ancak bulursun karşına bitmiş balon kel kafalı bir rapçi oynarsın sağdan sola, garibim söz yazamaz artık bir tweetçi. İsterdiniz değil mi bırakıp rapi bir gün olmama dilenci, üzgünüm ama beni hem kızlar dinliyor hem yoldaki new school simitçi. Her sikimin yandaşı seni herkes sevecek. Kan budalası DJ kankanı bilet aldım o kafana geçirdin. Kese kağıdını çıkaracak ve görecek kim olduğunu. Kariyerin ayaklarımın altında bir leş gibi slang tepende başbuğ yakalar teröristtir içindeki aktivisti yutmuş gibisin mushroom.
<laughs> Şimdi
Okey, adım Dante, bugün kendi cehennemimdeyim. Yudumladım bütün nehirlerimi ve kuruttum içim full akeron.
Asil Slang'la başlıyor.
Okey, deli bir ekip topladık, SpaceX evindeyim.
Vesca giriyor.
Görevi dünyayı havaya uçurmak olan 7 tane
Bu arada şimdi bak girişteki beat'e bakın.
Herkes sevecek kan budalası DJ kankanı
Öyle güzel bir altyapı var ki. Şimdi zaten aslında beat yapmanın mantığı sadece güzel bir melodi üretmek veya çok lezzetli bir ritim yapısı üzerine giden bir şey yapmak değil. Vokalin karakterini eğer bilmiyorsanız, yani vokalle ilgilenmiyorsanız, ya vokal zaten bunun içine her türlü takılır diyorsanız en kral vokal bile perişan olabilir işin içinde veya lezzetli bir sound çıkmayabilir. Şimdi Asil okurkenki altyapıya bakın.
bilet aldım o kafana geçirdin. Kese kağıdını çıkaracak ve görecek kim olduğunu. Kariyerin ayaklarımın
Ra, ra, ra. Böyle bir karara akarken Vesca girince neler oluyor?
Kendi cehennemimdeyim. Yudumladım bütün nehirlerimi ve kuruttum içim
Altyapı tamamen tize doğru yanaşıyor çünkü Vesca'nın karakteri de tizleri daha parlak bir halde bakın.
Lakeron, roket gibi bir ekip topladık, SpaceX evindeyim.
Hatta nazala yakın.
Görevi dünyayı havaya uçurmak olan 7 tane Makedon. Biz panikon, polifonik, bariton mu?
Güzel orta tona yukarısı yani tizleri de olan bir vokal zaten.
Dalgalarımı yakala, okyanus seni boğmadan artık hepimiz için vakit doldu.
Ama altyapı da öyle.
Bleh. İçim dışım bir, hiçbirimiz gibi sahte değil. Bütün ekibim ile birlikte bu sahnedeyim. Fransiyum gibiyim, periyodik cetvelde yetmiyor. Franklin amcalar bana denk değil bu istilacılar. Hareketleriniz hep şov.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Kalsiyum desteğime ihtiyaç duyarsan köpek gibi kemir kemikleri bu lab rules shit. All time olacağız senkron.
Uf, uf, ya şuraya kadar zaten başka bir şey demeye gerek yok. Mükemmel bir uyum var. Mükemmel. Oo bak yepyeni bir akış. Çünkü Allame'nin stiline uygun. Tone, sound.
İşiniz gücünüz paso dalavere.
Oo.
Laptaki Panamera. Hiç bizde düşman aynı paralele.
<laughs>
Ben rapi taşıyan manivela.
Abi hiç beklemiyordum bu kadar tiz gireceğini ha. Yani öyle bir tonda giriyor ki işte abi ya Allame'nin bu gerçekten hani yaptığı işe olan sevgisi ve hiç bitmeyen enerjisi hakikaten inanılmaz ya. Müthiş yani. Yıllar sonra dinlediğinizde bile size bir sürpriz, beklenmedik, şaşırtıcı bir şey bırakabiliyor. Bu işte artık ne diyeyim abi, müzisyenlik bu. Müzisyenlik bu. Bu çizgide zaten bu iş değişiyor yani. Bir rapçilik artık bu işin içindeki bir tür ismi olarak kalıyor ama müzisyenliğe geçiş. Müthiş.
İşiniz gücünüz paso dalavere. Lakabıdaki Panamera.
Hı?
Hiç bizde düşman aynı paralele. Ben rapi taşıyan manivela.
Oo.
Burası mutfak, orası tuvalet. Tabii ki çevresi favela.
<laughs>
Kim imzalattı bana seneti sonsuza kadar açık kamera. Çekiyor bizi mıknatıs gibi rap açız buna. Biri bunu söylesin sana, şu anki pozisyonundan kaçamazsın bu kimura.
Oo.
Küçücük bir tünelle girdim, kulaklarına yaktım yıktım şehri aynı Truva.
Müthiş olmuş baba.
Hepsi figüran gelip geçici bu filmin başrolünde benim samuray yıkık. Ampute raplerinizde oluşan zümre. Bekledim gelisin cahil rapi yaptı müddet. Leşim bile masraf bize sırf külfet.
Karar. Oktav karardı hep.
Talebeler incelesin işe yarar bari bana fakülte.
Gene değişti altyapı.
Ya siktir git. Ayağımın altında dolanma. Emin ol mikrofon başında değil.
Zizi. Ben Zizi'yi daha önce dinlemedim galiba, değil mi ilk defa?
Keder rahatım sokakta. Çekemem kapris.
Dedim iki tokatla sensin tamam, gülmekten altımıza sıçtık, bizi kopartma.
Altyapı böyle bir şeyler veriyor.
Gelir Samsun'dan canı hemen veririz cevap, yapmayız panik. Full time trafik, mobese 4K grafik, mikrofon kadar cüzdanımda dinamik. Gözüm bulanık onda Civic'ten tek atış indirmezsem zira eder telafi. Her şey ailem için rhyme'larım petrol, Z Muammer Kaddafi. Yalın ayak değil girmek isterim.
Flow çok güzel ama pek tonal okumuyor. Zizzy'de öyle bir şey yok yani. Diğerleri tamamen böyle değişik değişik vokaller acayip etkiliydi. Burada daha söz üzerine kurgulanmış bir okuma stili var bence.
Ne yaptığım tonlarca kilometre. Silah
Biraz aslında Motive'nin okuma stilini, yani Motive'ye benzemiyor. Hiç benzerlik demiyorum. Sadece o bazen tondan çıkıp okuduğu stil var ya, onu andırıyor.
çıkartıp taradım, soktum patladı bir anda bu termometre.
Değil mi? Bir kulağında Motive tınlayabilir biraz.
Basa anksiyete ters kelepçesin bugün adliyede.
Ya ama hani ona benziyor demiyorum bak. Sesi falan benzemiyor. Sadece rap stilindeki o atonal, ton dışı gibi gözüken sadece lirik okumadan bahsediyorum.
Bekliyor bu yanardağ geçmek için diga yakında faaliyete.
Evet. Gene ton değişti.
Fark etmez
Harika abi ya. Harim.
kimsin, Zeus ya da Thanos, Harim Kratos, sırtta Blade
Harim'i daha önce izlemiştik biz galiba ya. Harim değil mi? Doğru. Bir bakayım alttakilere doğru gidiyor. Vesca, Allame, Zizzy, Harim. Evet doğru.
of the Chaos. Gözüm karardı güç 68 it combo.
Abi daha önce dinlemiş miydik biz Harim'i? Böyle ya böyle bir vokali değişik olan biri vardı. O değil değil mi o? Onun ismi başkaydı ya sanki.
Tanrı katiliyim, yok ki bende pause.
Çünkü şu an öyle bir şey yok vokalinde.
İnsomni lanet gece ayak altı
Lanet. Evet, galiba dinledik daha önce.
paspas bilinç altımda titrek şeytanlar rakka.
Ama abi o diksiyon değişince her şey değişmiş. Eğer aynı kişi ise, benim hatırladığım kişi ise emin değilim. Chatten hatırlatsınlar izleyenler. O değilse hakikaten müthiş diksiyon değişmiş. Ve diksiyon değişince de bambaşka bir şey çıkmış. Baştan izleyeceğim tamamen akışıyla.
Güç 68 it combo. Tanrı katiliyim, yok ki bende pause. İnsomni lanet gece ayak altı paspas bilinç altımda titrek şeytanlar rakkas.
Tonal okuyor. No.
Hiçbir yalan işlemez bu beyne.
No.
Bana maval okuma medyum ilk maktulüm Atlas. Öteyim Clark Kent'ten işlemez ki kriptonit. Teklemez hiç prime çünkü akış triptonik. Altımda Afrodit'le keyifliyim, sonrasında elde Valhalla.
Ya bir şey değil mi? Bu şimdi Harim'i izlerken hakikaten çok güzel bir beat ve çok güzel bir performans. Melodik performans her ne kadar bu kadar pes tonda olsa bile. Ama yani şimdi Asil bence Türk rapinin en böyle en enerjik, en acayip yetenekli adamı. 50 kat bence eser üretmesi lazım. 50 kat üretmesi lazım. Yani çünkü hakikaten becerisi çok acayip yani. Ferrari yani. Bu işin Ferrari'si bence. O nedenle hani böyle sürekli ondan parça ve albümler dinlemek lazım bence.
Şarapı ağızlarda Philip Morris. Çek. Kafalar cennet, cesetler her yerde tanrısal bir lezzet. Rap Rus tüm sitelerde dehşet. Bu altıncı cinayet tüm gazetelerde manşet.
Nefis olmuş bu da.
Hashtag Aspi kafes.
Aspi.
Okey, güldürdün beni kanks. <laughs> Gördün mü böyle flex? Nah, kaldıramaz senin ex. Aynen. Exim eksi yok, en az 2 milyon.
<laughs>
Hep boş konuşuyorsun demeyi biliyorum.
Çok eğlenceli.
Kaz gibi sahnede yüzü kalabiliyor. Mağara rap bu shit alabiliyor. Beni salak idiot, beni tanı diye bugün piyasanın yeri bana atıyorum restart.
Oo, çok tatlıymış tarzı ya.
Hatun motor değil araba gibiydi. Durmadım ben de ona taktım bir petlas. Tabi para bizde, karşıda değilim.
Of.
Aga feminizme sen de yazardın yerimde olsan.
Abi çok keyifli.
10 kız kalıyor bugün evimizde.
Flow'u çok zevkli. Püf, çok güzel bir kadro abi. Bu Chapter 5'ın kadrosu hakikaten efsane bir kadro. Yani şu kadro sürekli yapsa 50 kere dinlerim abi. Khontkar geliyor. Ben Instagram'da bu işte bu 5. bölümün yapıldığını görünce Khontkar'ın kısa bir bölümünü izlemiştim. Oha dedim ya, Khontkar böyle okuyor mu ya? Ondan sonra geldim buraya ve bir dehşet bir şeyle karşılaştım. Girişini dinledim. Dedim ben bunu yayında izleyeyim.
Wow. Bu ara kendim bile sesimi unuttum.
Aa!
Kışın İzmir'de en fazla hava bulutlu.
Ama iyi gelmiş baba.
Ne demek istediysem söyledim hep, sen yalan dersin. Hala gevelersin, manyak lan hepsi. Tutuşmuşken etekler ver ateş bir de bizden gelsin.
Biz Khontkar'ı genelde izlerken, yani ben daha önce duyduğum patlamış parçaları vesaire benim bildiğim kadarıyla dinlediğim parçalarında böyle bir tize doğru yönelme, yani o dalgacı tavır, hani hep böyle farklı bir stili vardı ve onu çok fazla işledi. Ben bunu dinlediğim zaman hep aklımdan şunlar geçiyor. Yani böyle hafta içinde düşünüyorum. Yani sonuçta dinlediğim şeyleri hafta içinde bilinçaltımda devamlı aklımdan geçiyor ve bir şeyler hep böyle bir analiz yapı. Bu da benim karakterim. Yapacak bir şey yok. Rap müzikte öyle bir dönem geçirdik ki yani gerçekten ilginç bir dönem. Özellikle böyle 2015'lerden sonra 14-16 bu devirlerde yani yer altında birçok iş yapan rapçinin ilk para kazanmaya, gerçekten para, büyük konserler almaya başladığı bir böyle bir pik çizgisi yaşandı. Ve bu çizgi yaşanırken aslında herkes bir değişim ve dönüşüm yaşadı. İlk girişte daha böyle öze sadık kalarak ilerleyen, daha sonra özden birazcık daha melodikleşen, daha sonra daha piyasalaşan, sonra bırak melodikleşmeyi, rap'i map'i unutup tamamen bambaşka bir iş yapan bir dönem. Ve her dönemde okunan parçalar, söylenen sözler, yani aslında rap müziğin piyasası oluştu. Rap müziğinin de içinde hani pop müziğin bir piyasasını düşünün. Pop müzik vardı. Piyasa pop müzik diye ne oldu? Bakkal, değil mi? Bakkal denen bir dönem yaşadı pop müziği. Daha sonra da pop müzik inanılmaz bir çakılma dönemi. Şu an var olan pop müzik yapan kişiler de aslında bu kadar çakılmanın arasında kalabilenler oldu. Rap müzikteki bu piyasa döneminde bence rap müziğin bir piyasası oluştu ve para kazanmak için aslında birçok yetenekli rapçi yaptığı müziğin içinde daha piyasa sözlerle, daha kolay sözlerle birçok kitleye ulaştı.
Ben böyle düşündüm. Bence bu Khontkar'ın şu an yaptığı rap acayip keyifli.
10 kız kalıyor bugün evimizde.
Acayip keyifli. Yani Khontkar devamlı bu tarzda rap yapsa deli gibi dinlerim. Ya bana hitap ediyor. Bana bile hitap ediyor.
Alright, wow. Bu ara kendim bile sesimi unuttum.
Ah.
Kışın İzmir'de en fazla hava bulutlu. Ne demek istediysem söyledim hep, sen yalan dersin. Hala gevelersin, manyak lan hepsi.
Melodik.
Tutuşmuşken etekler ver ateş bir de bizden gelsin. Pardon boş ver, unuttum birden bıraktığımı.
Daha koyu bir renk, daha baritonal bir karakter. Evet, hafif nazal var ama o koyuluğun verdiği lezzet ve ifadedeki netlik, ifadedeki ciddilik. Biraz da belki bunları özledik.
Kardeş boş ver, sorma bana tanımadığımı.
Oo, ben de flow yaptım. <laughs> Doğal akış.
Es geç boş ver, onlar seni bırakmadı mı? İnmek istemem derine, çıkardım çoktan kendimi o en dipten yerine.
Ha.
Koyacak biri daha bulamadı kimse ikile. Dedim sana ikile, perde inmez zemine.
Oo. Müthiş. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Bence tarihi bir video bu. Bence tarihi bir video. Bugünden sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Yani genelde benim bu konulardaki tahminlerim iyi kötü. %60'larda 70'lerde tutar. Yani olmayacak şeye de bazen amin deriz ama bugünden sonra hiçbir şey aynı olmayacak bence. Tam bu 5. bölümde tam olarak şu an bence genel olarak büyük rap dinleyicisinin, yani geçmişten gelen rap müziği severek dinleyen kişilerin o temel kök nabzına hitap eden bir iş bu. Ve gerçekten istenen rap bu tarz bir şey abi. Biz özledik ya. Yani gerçekten böyle konuşan, iyi rap yapan, iyi beat yapan, sound'u, tonu, her şeyi böyle cillop gibi oturmuş bir şey anlatan adamları özledik. Yani bu zırva sapan şeyleri şöyle masadan devirme zamanı geldi. İnşallah müthiş bir şeye vesile olacak ama biliyorum bu ateş yandı. Ve bu ateşi çok uzun süredir Allame böyle elinde hani meşaleyle koşarak götürüyor. İşin sonunda büyük bir olimpiyat ateşine dönüşmek üzere. Tebrik ediyorum hepinizi. Müthişsiniz. 10 numara iş abi. 10 numara iş. 10 numara iş. Yeah.